Arkadaşlar yanımda Muro ve Baran var. Baran'ın sesi gelmiyor ama Muro'nun sesi geliyor. Muro hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, ben Rojdi ve Black Ops Zombie'ye hoş geldiniz. Aşağıda kanalım linki ya da kanalıma da olabilir. Kanalıma abone olabilirsiniz. Oyunların Hükümdarı kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün bir zombi çekiyoruz, bakalım neler olacak. İlk canlı, bu benim ilk zombim YouTube'da.
Aynen.
Bakalım neler olacak.
Evet, yüksek levellere gelmeye çalışacağız.
Aa, başlıyoruz.
İyi silahlarımızla beraber. Bu arada izleyenlere söylüyorum, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar unutmadan söyleyeceğim. Hemen şu başlangıçlarda bir yerde üstte şey çıkacak. Anket var arkadaşlar. O ankette bir dahaki video hangisini istiyorsanız orada sadece oy atmanız yeterlidir ve bir dahaki video sizin istediğiniz video olacaktır. Başlıyoruz.
Bakalım neler olacak. Yayın olmuş mu? İstiyorsan bir bak.
Oldu oldu. Senin ses geliyor.
You bear the mark. You are cursed.
Tamam.
You must
Hadi başlayalım.
I don't think this is a dream.
Aranızdan biri kapıyı açabilir mi?
Ha, ben açar. Aa, sen açmışsın.
Baran açtı, Baran açtı. Hemen şunları hallederim arkadaşlar. Allah ne yapıyorum ya. Koş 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 koş. Muro son bir tane zombi bırakacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, şunu da hemen şöyle açtıktan sonra herhalde bitiyor aynen. Son zombi bırakalım Muro ve Baran.
Tamam.
Şunu şuradan alalım.
Shake it off, Floyd. Come on. You know, you never know. This key must unlock something.
Evet herhalde bu son zombi. Bunu öldürelim. Aynen.
Mine is the most powerful artifact in this or any other dimension.
Şunu öldür. Kimse şunu öldürmesin. Baran gel. Muro gel. Yukarı çıkacağız.
These are our true enemies.
Tamam.
Emre hoş geldin. Baran hoş geldin sen de.
Aleyküm selam Emreciğim.
This is a Rubik's Cube.
Arkadaşlar yukarı gelin. Baran ben senin sesin geliyor mu diye bakacağım.
Do you know what I speak of?
It's stuffy. Smells like old people in here.
Aleyküm selam. Ne yaptım?
Here we go. The ritual has.
Ana cadı çıktı lan.
Aynen.
Richie, I ain't into no voodoo shit.
Arkadaşlar Baran'ın sesi gelmiyor. Baran senin ses videoda gelmiyor.
Çarpıldık ha.
Whoever told you you could fight?
Ama sesin bize geliyor.
Aramızda birisi cenabet galiba. <laughs> Cadı çarptı.
Hadi bakalım la. Abi cadılar fazla. Dur Muro geleceğim sana yardım etmeye.
Aa, öldüm ya. Help me.
Geliyorum geliyorum. Hah geliyorum. Geldim.
Help me.
Muro yardım edelim.
Glad you didn't forget about me.
Ah.
Ha Muro, Baran bu arada senin sesin geliyormuş diyor Emre.
The worm must be taken to the sacred place. Only then will you have the means to repel
Bakalım neler olacak.
Süper.
Abi ölüyorum, öldüm. Allah ya.
Only then can we.
Mesaj yazayım derken öldük.
Ha, Survivor over. İlk roundu geçtik. Valla ben bu zombide o kadar iyi değilim. Sizi takip ediyorum. Vallahi.
Tamam, Baran'la ben zaten biliyorsan söyleriz.
Otomatik silahları alak mı yoksa paramız yetmiyor mu?
They are coming.
Evet, şimdi önce şey yapacağız. Bu silahları pack punch yapabilmek için eşyaları açmamız lazım.
Twisting of you are chosen. You are marked.
Okey.
You are cursed.
Şimdi hiç silah almayalım, gerek yok.
I don't give a shit about any mark.
Baran şunu mu açalım sence yoksa?
I intend to get the hell out of this town.
Jack neredeyse onu açalım. Dur Jack'e gidelim.
O. Heh, orada yapalım, öyle yapalım.
Aynen bu kapıyı açmamız lazım. Ben de en fazla para var, açayım.
Burada otomatik silahlar var.
Baran sen bunu hallet.
Hop.
Baran bu arada senin sesin geliyor YouTube'da, haberin olsun.
O çok pahalıyım.
I don't think this thing's gonna hold them off for long.
Valla benim silahım o kadar iyi değil ha. Ben nasıl ya? Geldim ölürsem.
Zaten hemen ölüyorlar çıktı.
Geberim. Hayır. Yemez. Öldü. Hayır. Olamaz.
Süper.
Evet, öldürdük. Yay, Survivor.
Only by invoking the can you find the
Bakalım kaç? Aa, 200. 250.
You must explore the unexplored.
Baran diğer kapıya gidelim.
Your world, as it was, is still here, shifted slightly, wrenched
Aynen yok, buraya açmamız lazım. Kimde para var? Muro kapıyı açsana.
Bende var.
from its rightful place.
Bende var.
Many of the souls who inhabited it have
Süper. Hadi koşun.
Açtım.
succumbed to darkness,
Kapıyı açtım. Ben sizi takip.
Herkes içeri girsin.
buried themselves, trapped.
Herkes içeri girsin.
Trene mi gireceğiz?
Evet, buraya gel buraya. Arkamdan.
The burlesque. More than any other place in this city, your paths cross here.
Hadi atalım. Muro hiçbirini öldürmene gerek yok. Sadece etrafta kuş alıp ki ölmesi yani ölürüz yoksa.
This ain't gonna be so simple after all.
Bunlar bizi takip ediyor ama.
Aynen onlar cadılar ya. Gidecekler birazdan.
Öldürecek miyiz, öldürmeyecek miyiz? Arkamda dikkatli ol.
Yani istiyorsan öldür, istiyorsan öldürme yani. Oha, zombiler de geliyorlar.
Ama öldürmesek elimize bir şey geçiyor mu?
Yo yani öldürsen de aynı şey, öldürmesen de aynı şey.
Arkamdan zombiler geliyor ya söyleyeyim.
Now you know what it's like only to be judged
Bu arada bu zombileri yok edelim. Zombileri öldürebiliriz. Oo süper.
Don't judge a book by its cover.
Bu arada Muro arkana dikkat et.
I just know this ain't gonna be a fair fight.
Öleceksin. Al onu, al al. Aferin.
Ananı tövbe.
How about that? Free ammo!
Bismillah, o neydi?
I will walk right through you.
Lan I'm down. I'm down Delta Squad. I'm down. Ability de yapıyor.
Abi bu çok zor ya.
Body shots ain't doing shit. Go for head.
Burası sana hemen yapacağız burada.
Aa ölüyorum. Siz beni boş verin ya. Ben zaten iyi silahlarım yok. Boş verin. Aa param var.
Ha, ha.
You really ought to go down.
Teşekkür ederim.
You're just punishing yourself.
Baran. Ha Baran benim. Ha, kaçalım. Silah almam lazım.
Abi adam peşimden geliyor şu anda.
Silah nerede ya? Aa bu ne? Aa şu sarı şeyler böyle.
I think that one knocked out some teeth.
Aa burada böyle şey, böyle silah almak istiyorum.
Süper, aldık adamı.
Oo bu ne?
You're gonna lose all your hair, monster.
Allah.
Şimdi diğer kapılara gideceğiz arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Yok, iki tane.
Bu kapıları açtık mı ne oluyor?
Şimdi Pack a Punch'ı biliyor musun sen?
Buyur.
Pack a Punch. Bu hani silahı güncelleyebiliyorsun.
You have blood on your hands. It cannot be cleansed.
Ha, aa o mu?
Aynen. Baran ben bu kapıyı açıyorum bu arada, gel sen de.
Have allowed others to tear their way into your world.
Mesajları okuyalım. Nasılsın? Mesaj geldi telefona.
Only another sacrifice will save their
Abi ben 500 aboneye geldim mi ya? Hangi ara geldim arkadaşlar? 500 abone, hayırlı, teşekkür ederim. O yüzden baktım.
500 abone mi? Aa 551 misin?
Ha.
Oh, it scratched me.
Baran özür dilerim valla bir anda korkudan açtım.
I'm in the mood to pick a fight.
Abi orada instikosunu öldüreyim.
I just made you
Süper. Herkes bıçaklasın.
Is somebody keeping score?
Vallahi hepsine sıkın. Double point artı bir kill yapıyor.
Aynen.
Neler yapalım?
Neler demiş? Nasılsınız arkadaşlar?
Eren sen istiyorsun chat'i oku bakalım neler diyorlar.
Berk iyiyiz, sağ ol. Sen nasılsın?
Harika.
Abi sıkıntı oldu da YouTube'da. Ne sıkıntısı oldu bilmiyorum. Bakacağız. Emre sıkıntı ne?
Vallahi burada Eren bir basan sıkıntı var mı? Ya yayında sıkıntı var.
Anyone seen any ammo around here?
Yani bende bir sıkıntı gözükmüyor.
Bizde de sıkıntı gözükmüyor.
I really need some bullets.
Aynen.
Şarjörüm bitti.
Baran şimdi ne yapacağız?
Yukarıdaki çingenler ses yapıyor.
Ha, internet. Geliyorum. Heh.
I've had just about as much as I can take.
Basketbol oynuyorlar.
Bro gel bro. Heh.
Tamam. Benim
Bu arada dur kapıyı açayım. Bu arada doğruymuş ya. Bak daha fazla kişi izliyor öğlen yapınca, yani akşamüstü.
sana yani onu çünkü ne bileyim yani oyun izleyenlerin yaş ortalaması o 8 ile o 15-18 arası bir şey, anladın mı yani?
The boxing ring.
Onların
Aynen.
Is this room familiar?
çoğu zaten bizim yayın yaptığım zaman uyuyor ama öğle ya da akşama doğru yayın yaparsan onlar daha çok izler. Çünkü uyanık oluyorlar, anladın mı?
Aynen.
That worked out.
Emre bu arada üzüldüm ya internet yüzünden.
500 abone hayırlı olsun deyince ben de biraz şaşırdım. 500 abone hangi ara geldik ya? Bura gel gel. Baran hadi gel, seni bekliyoruz. Oo, bunlar çok kötü. Tamam açıyoruz. Muro burada kal. Hadi. Şimdi sadece etrafta koş. Çünkü bunlar bizi öldürür.
Aa ölüyorum ölüyorum.
This is starting to get a little heavy.
Abi Allah ben de ölüyorum lan.
Ölmedim ya. Siz gidin siz gidin.
Abi ölüyorum.
Siz gidin siz boş verin ya ben.
Oo. Abi ben de öldüm ya. Bu arada arkadaşlar izleyen herkes like atarsa çok sevinirim. Baran biz seni bekliyoruz.
Bu ne lan bismillah.
That was a little closer than I would like.
Allah yaptım.
Ya Muro yardım et Muro, arkandayım.
Aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Aa ben de öldüm ya.
Önemli değil, önemli değil.
I'm invincible. I can't be.
Abi hani yuvarlak donuyor ya. O
Aa!
abi adam Baran sen nasıl öldün la? Emre önemli değil. Hadi en baştan yani yine devam edeceğiz yani. En baştan oynamamız lazım. Kısa video olmaz. Bu sefer ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? İstediğinizi alın. Silah alın, şey yapın. Hiç pek bence gerek yok bence.
Ha, ben öyle yapalım daha iyi.
Aynen daha da fazla geliriz. Baran Emre sana selamünaleyküm demiş. Chatte seninle konuşuyorlar Baran. Hadi başlayalım bakalım. Arkadaşlar bu arada şu anda izleyenleri söyleyeyim ve herkese söylemek istiyorum. Arkadaşlarınıza, ailelerinize, akrabalarınıza kanalımızı hem benim hem şeyin Muro HD'nin kanalını önerirseniz çok sevinirim. İkimizin de abonelere ihtiyacımız var. Yani sizlere ihtiyacımız var.
Yani bakın.
Şimdi yani bizim abone ihtiyacımız neden var? YouTube'a başlayanların zaten en önemli şeyi ilk başlarda abone sayısı.
Aynen.
Çünkü abone ne bileyim bir zamandan binden sonra zaten abone kendi kendine geliyor çünkü insanlar yani sana bakıyor.
You bear the mark. You are cursed. You must place your hand upon
Eğer sürekli yüklersen tabii.
I don't think this is a dream.
Hani ne bileyim ayda bir yüklersen yani fazla kişi bakmaz ama gerçekten emek verirsen binden sonra yani YouTube'a başarılı olabilirsin.
Abi kapıyı açın hemen.
Hey, Magic Man, you know what this is? We gotta get this thing open. We're penned in like livestock.
Bende yok da sizde var mı acaba?
He's always important.
Süper.
Always worth.
Burada silah olmalı. Ha,
There's no
Abi yetişmeyeceğim.
kaç?
artifact in this or any other dimension.
Süper yetiştim.
Did I just turn into a freaking octopus monster?
Sadece öldürün. Gerek yok şeye. Zombi bırakalım falan.
We must remain vigilant.
Hiç boş işler.
The Keepers will try to thwart us at every turn.
Direkt öldürelim.
You'd better return the favor, or this is the last time I help you out.
Bu arada box nerede ya? Kutu. Kutuyu da gitmemiz lazım. Baran geliyorum, sakın açma şimdi.
This is the Room of Secrets.
Muro geliyor musun? Yani Muro da geliyor.
Do you know what I speak of?
Tamam geliyorum.
It's my I make the props for my spellbinding illusions.
Buradan en azından para kazanıyoruz. 500 dolar.
Yes. All right, I'm with you, but forgive me for not understanding.
Bunu yapınca ne oldu?
Allah Emre ben de seni çok seviyorum ya. Valla en iyi neredeyse yani en iyilerden bir tanesi sen de benim kanaldan.
Oh, God, this is a nightmare. It has to be. The ritual. Nero, is that you?
Her videomda neredeyse sen de, her canlı yayında sen de varsın.
Lan?
Please tell me it's one of your tricks.
Öldürdü beni.
Süper. Sana yardım et, ben de bunu alayım.
I saw a vision of your horrible death.
Yardım edin ne olur. Yanıyorum.
I have a gift.
Hadi tamam.
Hayır.
What can I say? I'm psychic.
Gidiyoruz.
The worm must be taken to the sacred place.
Bu arada şeye doğru gidelim ya.
Only then will you have the means to repel the emerging horde.
Kutucuğa doğru gidelim ki en azından birkaç tane iyi silahlarımız olsun.
Bir tane kutu var ya, böyle kutu var, böyle acayip iyi
Like I should listen to you?
Four must be collected.
neydi lan abi? Böyle zombiler tam kutu var ya böyle.
Only then can we prevent the destruction of your world.
Aynen biliyorum biliyorum. Zaten ona gideceğiz birazdan.
Ha, Mystery Box mı ne?
None of this shit's right. We gotta figure out how to fix it.
Ona gidelim mi? Orada iyi silahlar çıkıyor.
Aynen oraya gideceğiz.
Bak nerede? Ha, Mystery Box o bu tarafta.
Let's bust those nasty pods right open.
Ha tamam. Bu taraftan gideceğiz. Aynen.
Dur şimdi para.
Yanlış yere gidiyoruz.
Dur paralar falan. Ne yapıyor? O double point geldi, şimdi geldi ama. Nerede dur bakalım, şurada. Ben kapıyı açarım.
Tamam.
They are coming. They have already polluted this world with their twisted malfeasance.
Baran sen istiyorsan bunu hallet.
Burada silah var mı?
You are chosen.
Oo, kaç mı?
You are marked. You are cursed.
Oo, 1200.
I don't give a shit about mark.
Orayı açmana gerek yok. Baran onu şimdi halledecek.
I intend to get the hell out of this town.
Tamam açıldı.
Whoa! Fuck! I'm not sure if I want to know what's inside that one.
Yes. Tam param yetti ha. Gitsene be. Ya Allah.
Could have used that busted Sal's liquor joint. <laughs>
Hangi bana baskı çıktı ha.
<laughs> Valla bazukalar. Dur ben de birkaç kişi öldüreyim de açabileyim.
Lan nereye alacak? Takip etsene.
Hadi biz de açalım arkadaşlar. Abi bir şey diye
Benim param gitti ya. Saçma sapan bazuka verdiler bana.
Emre tabi diyebilirsin, ne demek istiyorsan hemen yorumlara yazmak yeterlidir.
What? You gonna steal my money?
Abi bir şey diyebilir miyim?
The burlesque. More than any other place in this city, your paths have crossed here.
Aa, süper silah çıktı ya.
Only by invoking the beast can you find the items you need.
Neredesin? Ha kaybettim. Ay oradasın.
You must explore the unexplored. Your sacrifice has been chosen.
Haberin manyak.
Maybe I use reasonable force.
Aa, burada duracağım ha. Geleni gelin. Bazuka iyi silah mıdır sen?
Yani bazuka böyle çok kişi olunca bir ortaya vuruyorsun, hepsi bir kere de ölüyor.
Ya ben de dedim boş boşuna param gitti bazukaya verdim. Burada mı kal?
Zombileri biraz vuralım ya.
Just the right amount of force.
Arka geldi, süper.
The worm must be taken to the sacred place. Only then will you have the means to repel the unearthly horde.
Abi Emre zaten biz hem sen benim hem arkadaşımsın hem kardeşimsin, her şeysin yani.
Four must be collected.
Utanmaya gerek yok bunda.
Only then can we prevent the destruction of your world.
Ne geldi? Ferro geldi.
These better not jam, like some of the other shit you pass off as weapons.
İstiyorsan da yani Emre demeye gerek yok. Yani Emre abi, Onur abi demeye gerek yok.
O ne bu ses? Aa bir canavar geliyor ha.
Aynen o canavar geliyor. O canavar abi buraya geliyor.
Maşallah maşallah.
Help me! I'd do the same for you. Body shots ain't doing shit. Go ahead.
Ne kadar büyük şey ya. Ezdi beni namussuz.
Aa, o kötüdür o. Ezince şöyle.
Benim baskam var daha. Öldü.
Son of a bitch sucker punched me.
Abi ben de öldüm ya. Baran sakın ölme.
Kaç. Kaç.
Just because you helped doesn't mean I owe you shit.
Allah razı olsun.
Bro sen bana yardım et. Yetişmeyecek Baran.
This is truly amazing.
Bu arada senin basukan çok güzel öldürür ha o adamı.
I think maybe I should change up my game
Ha öldü.
Lan lan.
plan.
Sen kaç, çabuk
Süper aldık.
That one knocked out some teeth.
kaç. Ben baskayla ateş ediyorum. Senin canın daha iyi. Aha buradan geliyor. Vay namussuz.
Aha öldürdün.
You didn't see that
Hadi bakalım yardım edelim.
Allah razı olsun ya.
one coming, did you, you dumb sons of bitches?
Ya, önemli değil ya. Edelim. Baran'a da yardım edelim bari.
Bu neymiş?
I look forward to enacting a plan of
Ver. Hadi açalım bakalım.
Şey bitti mi? Benim param bir türlü gelmiyor.
You have blood on your hands. It cannot be cleansed. Your sins have allowed others to tear their way into your world. Only your sacrifice can save their appetite.
Ha geliyorlar.
Is that it?
Ver bir şey geldi.
Buraya.
Fuck it, it'll have to do. Free ammo.
Oo güzel.
Aynen.
Where the hell did it come from?
Hadi.
Oo. Oo manyak silah çıktı.
perform the knives of death.
Siz neredesiniz? Aha. Neredesiniz? Beni bekleyin ya, ben de geleyim sizin yanınıza.
Gel gel bekliyorum.
Bana pompalı geldi. Aa Jenny geldi. Ah nerede var? Daha zombi var mı? Bir tane kalmış büyük ihtimalle. O bomba bomba.
Bakalım bana ne geldi. Dur gerek yok.
As if there weren't enough already.
Aa şu sarısı.
Sure feels like another bad omen. You probably regret touching me now, don't you?
Thank heavens for that. I was getting low. Hey, Floyd.
Aa bazukan da var.
I was at the fight last week. You messed him up good, you fucking animal.
There's a little more to it than that, but I appreciate it.
Ben de şunu aldım. Bu ne işe yarıyor acaba?
O çok güzel bir şey ya. Bakmam gerek.
Round 6'da iş.
Bu ne? Çok güzel değilmiş ya.
Ben de sizin yanınızdayım. Bu var.
Baran bu arada şey Pack Punch yapmaya çalışalım aynı anda.
Oo.
Yavaş yavaş.
Aa, sen de ben de aynı şey.
Abi zombiler etrafımı sardı ya.
The boxing gym. Is this room familiar to you?
O Emre sen neredesin ya? Tüh, nereye gittin öyle? Biz de ne
Vallahi ben...
Your sacrifice has been chosen.
oluruz? Ha, ben kaçıyorum.
Dur geliyorum size, geliyorum.
Ha indim.
Ha siz buradasınız.
Kurtar beni. Ne olur ölüyorum.
Soruyorum.
How about you try and do that a bit quicker next time?
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Aa ben ölüyorum.
I ain't never been a dirty fighter. I always played by the rules. You know what?
Hadi sonuncusunu da aldık. Şuraya şunu var mı?
Come on, you're how this works.
Baran bu arada diğer parçaları yapalım. Son parça kaldı. Yapmamız gereken.
Debts. They always have to be paid.
You saying we're here because we owe a debt? There's something inside here.
Bakalım ne gelecek?
You just signed your own death warrant.
Abi ölüyorum ölüyorum. Aha öldüm.
Back off. I'm the one asking the question.
Baran ikimize de acil yardım etmen lazım.
That was a hell of a count.
Süpersin.
It caught me off guard.
Ya ben ne kadar kötüyüm ya. Hep ölüyorum.
Önemli değil. Kötü değilsin valla, bence iyisin de.
Time to cash in.
Arkanda arkanda. Emre ah. Sen arkanda da bir tane daha yedi.
Think you got a shot?
Allah öldük la.
Think again.
Abi yine gelmen lazım. Senin nedir ismi? Baran. Baran oradan buraya koşuyor adam.
Aa, arka.
They got
Aa,
Baran bu arada sen
lucky.
uzun kadın böyle.
açtın mı?
Won't happen again.
Hadi dur gidelim. Şunu aşağı inşallah.
Şeye gidelim mi? O var ya böyle Magic Box mu ona gidelim mi? Silah alalım.
Anyone think to check the expiration date
Lan pompalı pompalara
Aynen.
on this shit?
gidelim. Nerede? Aa,
I'm done worrying about why life the way it is. I'm just dealing with it.
Arkadaşlar bu arada ben bir şey aldım. Bu sakızlardan aldım. Duvarda aldığım silah direkt bana pack punch atıp bir şekilde gelecektir.
Please go not.
aa, öbür tarafa gitti.
Burada aha bomba geldi.
What do we have here?
Burada ne? Aha, bu ne lan? Burada ben jack almam lazım ya. Şu jackler nerede? Baran bu son şeyi de halledelim. Neredesin Baran? Şuraya gel. Halletti mi adam?
Bit by bit, I'm wearing you down.
Tamam Emre, zaten biraz sonra yani öldükten sonra videoyu kapatacağım. Benim zaman yeter.
O zaman bu son round olsun. Eğer bunu da kaybedersek yani.
You're gonna punch yourself out, big guy.
Ah ah.
Son round değil, son maç.
Ya birisi gelsin, silahım gidiyor. Ne olur ne olur birisi gelsin, silahım gidiyor. Olmaz.
Geliyorum geliyorum.
Hayır. Aa, silahım gitti ya.
Yerinden teprenme, yerinden teprenme. Teprenince canın daha fazla gidiyor.
Ya silahım gitti ya.
Evet, silah geri geliyor eğer seni. Abi ikiniz de öldünüz lan.
Congratulations.
Ha?
You just pissed me off.
İkiniz de öldünüz abi.
Final round. Let's go for the knockout.
Hadi yetiştim.
Aa,
One by one, you're gonna lose all your heads, monster.
Bro sen neredesin bro?
aa, buradayım ya, silahım gitti.
Evet silah geldi geldi gitmedi.
You really ought to go down. You're just punishing yourself.
Ben aldım. Abi 8000'imiz var şu anda.
You got lucky. You're about to see a comeback.
Bu arada bana son şeyi de yapalım bir an önce.
Survival of the fittest. I don't know about you, but I'm
Yeah, I'm looking out for number one. Know what I'm saying?
Peki ben silah alayım kendime.
I don't have a problem with anyone. Unless they get in my way.
Hadi ne olur iyi bir silah çıksın. Aa, Sans'la sniper çıktı ya.
Aynen Emre, doğru söylüyorsun.
Şansım abi.
Emre bu arada ben yazamıyorum çünkü oyun oynadığım an yazamıyorum. Bazen okumak için duruyorum şöyle yerinde. Ama yazmaya zamanım olmuyor. Hadi gel Emre. Baran arkasından gidelim. O halledecek şimdi son şeyde.
The Ruby Rabbit. He handles this day.
Bak kim öldü? Bro sen mi öldün?
Mean to you.
He ben ya.
Ha geliyorsun. Aha o da öldü. Ha ben de ölüyorum. Ha ben de öldüm.
Ah. İyi o zaman bırakalım mı şimdi? Yayın kapatacağız.
Aynen, video sonuna geleceğiz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hem bana hem Muro'ya. Muro'yu aşağıdaki açıklama kısımlarında bulabileceksiniz.
Bekle ben chat'e yazayım bekle. Ben chat'e bir şeyler yazayım.
Aynen.
Aa, chat'e yazdım. Arkadaşlar baktığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Yayın için zamanını ayıranlar için hepinize teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yayın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar bu arada videonun başında, video tam yayınlandıktan sonra, canlı yayında değil, yayınlandıktan sonra videonun başında şey olacaktır. Anket olacak arkadaşlar. Orada Clash Royale var, GTA olacaktır, Black Ops olacaktır, Zombie olacaktır, her türlü şey olacaktır. Sadece sizin yapacağınız şey oraya oy atmanız. Emre oy atarsın oraya. Artık videonun sonuna geliyorum. Görüşmek üzere deyip, bay bay deyip, sizleri seviyorum deyip ve videonun sonuna geliyorum.